Arkadaşlar şimdi bir partiye girdim. Ee, buradan Full Moon Rift Board'u açtım. Buradan kendimi kaydettirdim. Register dedim. A D D Rift dedim. Bekliyorum partinin dolmasını. Parti dolduktan sonra parti başkanımız, e, bizi içeri alacak. Şöyle bir tane Full Moon Rift Voucher'ımız var. Bunu en üstteki yerden alıyorsunuz. Buradan alıyorsunuz. Sonra Full Moon Rift Board'dan kayıt yaptırıyorsunuz buradan register deyip. Bekliyorsunuz. Parti başkanınız, e, sizi içeri alıyor. Hadi bakalım. Evet, içeri girdik. Kaos etkinliğinin aynısı arkadaşlar, yani skill olarak. Bu skill'lerle birlikte oynayacağız. S V'miz var. E, canavar kestikçe Monster Coin para alacağız ve arkadaki N P C'den de, e, silahlarımızı, cartlarımızı, curtlarımızı alacağız. Hadi bakalım başlayalım. Nasıl olacak birlikte göreceğiz. Video başlamadan önce bir beğeni atarsanız arkadaşlar, e, herkes öğrenmiş olur. Tavsiyem bir beğeni bırakın ki, e, herkes öğrensin nasıl oynanacağını, herkes ulaşsın bu video. Böyle s-, kanser yaşamayalım içeride. Çok ileri gittik sanki. Devam. Evet, etkinliğimiz başladı. İçerideyiz şu an. Normal kaos skill'lerimizin aynısı arkadaşlar. Geliyor canavarlarımız. Bunları keseceğiz. Şöyle çakalım. Vallahi vuruyorum rastgele. Şu kankamı da alalım. E, tovna atıyor çok ileri gittiğiniz zaman. Çok ileri gitmeyin. E, geri tovna düşüyorsunuz. Bunu öğrenmiş olduk. Bekleyeceğiz. Canavarlar bize gelecek. Hadi bakalım. Şu an bende üç tane Rift Jewel, dört tane de Monster Coin oldu. Bu coinlerle de, e, Guard, işte alan novası vesaire skill'leri alacağız. Hadi bakalım bakalım. Şöyle şu kankalarıma. Şuna da ben atayım diyecektim. Başkası aldı. Bekliyoruz şu an. dört Jewel, dört Monster Coin. Buradan, e, coin ile alabiliyoruz arkadaşlar. dört tane Fire Strike diyor. Aldım. Nova herhalde bu. Bakalım bir. Aynen Nova. Şöyle bekleyelim biraz. Bunda birazcık çakal olmak lazımmış abi. Nova'yı atacağız. Ve son vuruş yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi iki tane alabildim. Bu şekilde devam ediyoruz. sekiz tane coin'e mutlaka guard alın diyorlar. Önemli o. Şöyle boss, boss'a vuruyoruz takır takır. Evet, tovna attı gördüğünüz gibi. Çok ileri giderseniz tovna atıyor abi. Çok ileri gitmememiz lazım. Tekrar söylüyorum. İşte koşa koşa yetişmeye çalışacağım. Bayağı geride kaldım.
Kaç stage var? altıncı başlıyor. Gördüğünüz gibi ileri gittiğim için çok geride kaldım. Şimdi koşarak yanlarına gitmeye çalışıyorum. Üzücü. Evet, benim guard öldü. Şuraya şöyle bir nova atsam. Evet, güzel oldu. Şunu da alalım şöyle sessizce. Bak bak kuleye vuruyor, görüyor musun? Dikkat etmek lazım. on altı oldu. Master Coin'imiz de dört oldu. Nova alıyorum. Şimdi de bir sonrakinde de guard alacağım. Nova dolmuş üstünde zaten. Oo, büyükler geliyor vallahi, tehlike. Şuna şundan atayım. Nova attım. Evet, hiç alamadık bu arada Jewel. Bir şeyler oldu da anlamadım ya. Bir tane Jewel alabildik sadece. Şu an kolay. Ee, ölmüyoruz kolay kolay. Ama bir sonraki aşamalarda bayağı tehlikeli olaylar olmaya başlayacak sanırım. Evet, şu an guard alabilirim. yirmi iki tane oldu ee, taşım. dokuz tane de Master Coin'im oldu. Gidip hemen e, guard'ımızı alalım. Guard'ı aldım ben de. Süresi var daha ya. Bir tane arkaya kaçmış. Güzel e, kıtladım bu arada. Şundan alırsam. Ay, tofu aldı. Bir tane daha alsam Nova alacağım ben. Guard'ıma da e, saniye var. Parazit de gitmiyor bu arada. Şöyle attım skill'imi.
Oyun mu oynuyorsun?
Video çekiyorum, oyun oynuyorum. Evet, canım çok azalıyor şu an. on bir tane şey oldu. Monster Coin oldu. Nova alalım bir tane. Guard'ımız da var zaten. Pot sürekli basıyoruz. Nova aldım. Bir de defans alacağım. Bir tane daha lazım. Ölüyorum şu an. Öldüm.
üç kere baştan doğma hakkım vardı. Biri gitti sanırım. Ölmeyeydim iyiydi. Bayağı tehlikeli şu an. Geliyor direkt elitler melitler. Şöyle bir tane guard atmak istemiyorum şu an. Bak Ice yedim. Burası çok tehlikeli. Biri bir şeyler attı sağ olsun. Koruyor. Tamam, ben şimdi ee, bir tane daha guard alacağım. Bir de Nova alacağım tabii ki. kırk bir tane taşım oldu. dört tane stage kaldı sanırım. Şuradan şu defansı alıyorum. Bir de Fire Strike alacağım. Keyfime bakacağım. Defansım da burada. Bu ikisini de atabilirim çat diye. Ee, hemen kullanmak istemiyorum bunları. Biraz bekleyeceğim. Bakın geliyorlar çılgınlar gibi. Bunlar tehlikeliler. Şöyle biraz arkada bekleyelim. Tamam, çok geldiler. Nova'yı atabilirim artık. Evet, altmış iki oldu. Güzel şu an. Ee, on dört tane de dalgadan oldu. Bunlarla ne alırım bilmiyorum artık. Var mı? Ankle Freeze. God Shell. Next page falan var lan. Ha, Summon Guard A O E diyor. Bir tane daha aldım. Bunları atarım ben şimdi ya. altı bir tane de Nova alayım şuradan. Nova'mda olduğu zaman atarım. Geliyorlar bu arada. Yeni şey geliyor. Bir tane guard keyfi bırakayım şuraya. Bıraktım. Şu an bayağı doldu bu arada. Bayağı içeri giriyorlar bu arada bildiğin şu an. Biri restore attı. Bu restoreleri de öğrenmek lazım. Ben hiç Flame Strike atmıyorum yani. Şu üç numarayı atmıyorum daha. Baksana. Şunu atayım şuna.
Vallahi bir şeyler yapıyoruz ama seksen iki tane oldu bu arada. on sekiz, iki tane kaldı sadece alan. dokuz tane e, şeyden kaldı. Şöyle atmadığım next page case, bunu da aldım. Chase'de koydum, şurada dursun. Bunları şimdi bırakacağım, buraya atacağım. Geliyor bak mesela. Şunu A O E'ye bıraksam mı? Bıraktım. Evet, guard geldi. Şunlara vallahi korkuyorum şu an ya. Tehlikeli durumlar. Şöyle bir Nova'm var. Nova'yı şöyle bekletip atayım. Oy oy, canım çok gitti. Canım çok gitti. Canım çok gitti. Canım çok gitti. Acayip gitti. Çok korktum. Vallahi geliyor üç beş tane, üç beş tane bir sürü şey de. Bizim guardlar ayakta. Benim daha iki tane daha şeyim var. Bir tane daha Nova alacağım. En sonunda onu atacağım artık. Ne yapayım? Fire Strike. Aldım Nova'mı da. Canımı doldurmaya çalışıyorum. Restore alabiliyoruz mu acaba? Ne kadar dolduruyor Restore? ikiymiş. Kaldı mı? Hayır, bir tane var. Hadi bakalım. Geliyor. Şöyle şunu bıraktım buraya. Bir tane bizim büyük canavardan. E, çok ileri gitmek çok sağlıklı değil. Rastgele vuruyorum valla. doksan dört oldu. Bir tane arena kaldı sadece. yedi tane şey olmuş. Master Coin olmuş. Şimdi şunları atalım. Ice alacağım bir tane de. Ice görmüştüm orada. Ankle Freeze. Aynen. Ice bu değil mi? Nova. Kaç kaldı? İki tane kaldı. Ona da bir Drain Restore alalım. Partiye atıyoruz bunu da. Şöyle yeni char'lar gelsin. Bütün partiye boşalıyorum. Attım. Şöyle guardımı da bıraktım. dokuza şöyle bir Nova. Bir tane de Flame Nova. Vallahi oldu mu olmadı mı bilmiyorum. yüz altı oldu. Görev bitti. Gayet başarılı. yüz altı tane iyi.
Güzel oldu. Şimdi de bir tane ne yapacağız? Ee, Old Draki Box alıp keyfimize bakacağız. Yaklaşık yirmi dakika sürdü bu etkinlik. Bayağı güzeldi bence. Her gün saat altıda sıfırlanıyor. Çıktık bakalım. Şimdi gelin birlikte etkinlikten Draki Box'ımızı alabiliyor muyuz? Bakalım. Şöyle yüz altı tane Full Moon. Bunlar birikiyor bir de üst üste diye biliyorum ben. Şuradan selamünaleyküm deyip dedim ve aynen Old Draki Box'ımı verdi. Bunu buraya ayırıyorum. altı tane de kutum var. Bunu da ayırıyorum. Her gün bir tane gireceğiz. Her gün bir tane Old Draki Supply Box. Bayağı güzel bir etkinlik. Bir de şöyle bir şey, artık sadece bir account'ta bir serverda bir kere girebiliyorsun. Eskiden bir char'la üç kere girebiliyordun ve yan char'la da girebiliyordun. Şu an sadece bir tane char'la girebiliyorsun diye biliyorum ben. Ee, her bir tane de bedava Old Draki Supply Box kıtlıyorsunuz. Şu an e, satışına ne kadar Old Draki, yani on dört M'e kadar düşmüş. Bunlar yirmi üç M'de arkadaşlar evvelsi gün. Öyle söyleyeyim size. yirmi M falandı, beş altı M düşmüş. Daha da düşebilir bu. Sizlere tavsiyem bunları biriktirin. Etkinlik bittikten bir hafta sonra satın. Biz öyle yaparız ya da acil para ihtiyacınız olursa yaparız. Ya izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu da böyle güzel bir etkinlikti. Oynaması da keyifliydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.